Bir gün aslan hastalandı. Ormandaki tüm hayvanlar onu ziyarete geldi. Ancak tilki gelmedi. Kurt aslana şöyle dedi. Ey kral, tilki seni ziyarete gelmedi çünkü sana saygı göstermiyor. Aslan, eğer gelirse bana haber ver, dedi. Bir süre sonra tilki geldiğinde kurt bunu aslana bildirdi. Ancak tilki, kurtun onun hakkında söylediklerini önceden duymuştu. Aslan, tilkiyi görünce yüzünde öfke ve hoşnutsuzluk ifadesi belirdi ve ona şöyle dedi. Ormandaki tüm hayvanlar beni ziyaret etti ama sen bunu yapmadın. Tilki hemen cevap verdi. Ey kral, ben senin için ilaç arıyordum. Aslan sordu. Peki ne buldun? Tilki şöyle yanıtladı. Bir doktor bana senin kurtulman için bir çare olduğunu söyledi. Eğer bir kurdun bacağını yersen iyileşeceksin. Bunu duyan aslan kurda saldırıp onun bacağını kopardı. Kurt acı içinde bağırarak kaçtı. Tilki de onun peşinden giderek şöyle dedi. Eğer huzur içinde yaşamak istiyorsan kimseyi arkasından çekiştirme, dal kavukluk yapma ve boş boğaz olma. İşte yaptıklarının cezası.